Bazen sessizlik bile bağırır. Ama kimse duymaz. Bir yürek vardır orada, kırılmamaya çalışırken paramparça olan. Bir bakış yeter bazen insanı yıllarca bekletmeye. Bir kelime yeter kalbi bir ömür susturmaya. Yoruldum demem ben ama geceleri uykum kaçıyorsa sebepsiz, sebebi sensindir. Adını anmadığım o eksiklik. Gözlerimle değil, kalbimle arıyorum seni. Sesin yok ama yankın var içimde. Bazen bir şarkıda buluyorum seni. Bazen bir rüzgarda. Ama en çok yokluğunda buluyorum. Ellerimi uzatsam tutamam. Ama dualarımda hep varsın. Kalbim sormuyor artık neden. Sadece keşke diyor. Keşke biraz daha kalaydın. Çünkü bazı insanlar gitmez aslında. Sadece sessizliğe taşınır. Ve bazı sevgiler ölmez. Sadece şekil değiştirir. Bir şiire, bir nefese, bir sene dönüşür.